Hepinize merhabalar. Yeni bir videomuzda buluştuk. Bugün sizden gelen önemli bir soruya yanıt vermek istiyorum. Sorumuz şu: Ne zaman psikoloğa gitmeliyim? Evet, hocam ne zaman psikoloğa gitmeliyim diye sormuşsunuz. Arkadaşlar şöyle ki cevabı veriyorum. 1. Eğer ki siz şu noktaya geldiyseniz, artık ben bu sorunla baş edemeyeceğim, artık ben bu sorunla başa çıkamıyorum dediğiniz noktada, kendinizi böyle söylediğiniz noktada yakaladığınızda demek ki bir psikologdan randevu alma zamanınız gelmiştir. Cevap 2. Sorun her neyse, bu bir uyku problemi olabilir, bu bir kaygı bozukluğu olabilir, korkularla ilgili herhangi bir şey olabilir, ilişkilerle ilgili olabilir, evliliğinizle ilgili olabilir. Sorun her neyse, 3 ay geçtiği halde, başlangıcından bu yana 3 ay geçtiği halde hala siz bu sorunla yaşıyorsanız o zaman yine psikologdan randevu alma durumunuz var demektir. Yanıt 3. Eğer şöyle diyorsanız, hocam ben bu sorunla baş ediyorum. Yani hani baş edemiyorum demiyorum. Ben bu sorunla baş ediyorum. Ancak aradan çok zaman geçti. Değil 3 ay, 6 ay geçti, 1 yıl geçti, 2 yıl geçti. Ben bu sorunla yaşıyorum diyorsanız işte o zaman da yine psikoloğa gitmeniz gerekiyordur. Yani ne zaman psikoloğa gitmeliyim? Soru bu. Cevapları 1. Ben artık bu sorunla baş edemiyorum dediğiniz noktada psikoloğa gitmelisiniz. Cevap 2. Aradan 3 ay geçmesine rağmen hala sorun devam ediyorsa psikoloğa gitmelisiniz. Ben bu sorunla baş etmek için çok uğraşıyorum ama aradan aylar yıllar geçti diyorsanız arkadaşlar yine psikoloğa gitmelisiniz. Seanslarınızı almalısınız. Sorun her neyse o sorunu aşarak daha kaliteli, daha mutlu bir hayata doğru yol almalısınız. Evet, bugünkü bu önemli soruya yanıt vermek istedim. Ne zaman psikoloğa gitmeliyim? Haklısınız. İnsanlar tabii ki ne zaman gideceklerini bilemiyorlar. Sorunun içeriği önemli değil. Yani şu anlamda önemli değil. Tabii ki önemli de işte uyku sorunu olur, duygu sorunu olur, ilişkiler sorunu olur. Hiç fark etmez. Baş edemiyorum diyorsanız 3 ay geçmişse ya da baş etmeye çalışıyorum ama bir yıl oldu hala bu sorunla yaşıyorum diyorsanız artık psikoloğa gitme zamanı gelmiştir arkadaşlar. Evet, hoşça kalın. Bir başka videomuzda buluşuncaya dek kendinize ve ruhunuza çok çok iyi bakın. Ayrıca burada işlememi istediğiniz konular varsa onları da bana buradan Instagram'dan DM'den yazabilirsiniz. Diğer videolarımı da YouTube kanalımdan izleyebilirsiniz. YouTube kanalımın linki de burada Instagram'da profilimde mevcut. Tekrar hoşça kalın ve ruhunuza çok çok iyi bakın.